size size selam gönderdi 47 ile Kürşat sizden haber bekliyor 100 milyon imdat imdat hala hala tevekkülde mi kararlısınız yoksa sukut neyi halleder yaran oyuk oyuksa Dağdan da yoluma kül döküyor. Bak taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım. Farkına yeni vardım. Ben suçluymuşum meğer. O cellatlar. Kaçmak bu ne Suçluyum. Suçluyum. Hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinledim bu toprağın kalbinden. O bana o ses der ki bana, ey oğlum yazıklar olsun sana. Ne darım kirleten şu mahluka baksana. Baktım, baktım. Düşmüş haller gafilerin peşinde.